Kardeşlerim, değerli kardeşlerim, yeryüzünde insanoğlunun en değerli, en değerli şeyi nedir diye sorulacak olursa, hakikaten insanların çoğu bu soruya doğru düzgün cevap veremezler. Ya malım, ya eşim, ya akrabalarım, yahut da başka bir şey diye cevap verirler. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in rivayet ettiği hadiste diyor ki, insanların çoğu zamanları konusunda aldanmışlardır. Zamanları konusunda aldanmışlardır. Yani boş zamanlarını, sıhhatli ve sağlıklı zamanlarını kullanmada aldanmışlardır. Ben size şöyle söyleyeyim, yeryüzünde en değerli şeyiniz zamanınızdır. Çünkü bir insan öldüğünde cenazesine katıldığımız zaman hepimizin içerisinde şöyle geçmiştir. Ya bu durumda ben olsaydım. Artık o adama bir dakika bile bütün dünyanın malını verse dahi verilmez. Niye bunu söylüyorum? Buraya gelip dinliyorsanız, Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için gelip dinliyorsanız buraya, ki amacımızın bu olması gerekir. İlmimizin artmasını istememiz olması gerekir. Aksi takdirde yarın öbür gün öldüğümüzde bir dakikası bile bizim için çok değerli olacak bu zamanımızı heba etmiş oluruz. Vallahi doğru düzgün oturup düşünürseniz zamanınızın ne kadar değerli olduğunu çok iyi anlarsınız. Selef rahmetullahi aleyhten bazıları şöyle derlerdi. İnne sıhhate kalbur raculi en yekûne li vaktihi ra'iyen. Bir insanın kalbinin düzgün olmasının en büyük alameti zamanını iyi değerlendirmesi. Yani zamanı hakkında cimri davranması. Nasıl? Ben bir adama zamanımı veriyorsam, dostluk kuruyorsam o adamın zamanımı hak edip etmediğini gözetmem gerekir. Ben bir yere gidip bir ders dinliyorsam, bir şey anlamaya çalışıyorsam, zamanımı oraya harcıyorsam faydalanmak için pür dikkat kesilmem gerekir. O yüzden buraya bu mukaddimeyi bundan dolayı yapıyorum. Geldiğiniz zaman zamanınızın çok değerli olduğunu, bunu gerçekten boş şeylere harcamamanız gerektiğini ve burada öğreneceğiniz şeylerin hayatınızda yön vereceği şeyler olduğunu bilerek dinlemenizi tavsiye ederim ben size. Ancak bu insanı gerçekten gerçek kurtuluşa eriştirir. Yoksa zamanını başıboş geçirip eğlence ve oyun içerisinde geçiren insan, ne dinlediğini, ne konuşulduğunu anlamayan insan kıyamet günü şu sözü söylemekten kaçınamaz. Allah Azze ve Celle ayette buyurduğu gibi. Ah keşke hayatım için önceden bir şeyler hazırlasaydım. Vallahi o gün zamanınızın çok değerli, çok kıymetli olduğunu hepimiz anlayacağız. O yüzden bu zamanınızı bugünden itibaren çok değer, çok daha güzel, çok daha verimli geçirmeye ve burada işleyeceğimiz dersleri Allah'ın izniyle hakkıyla dinlemeye ki idrak etmeye çalışın.